Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden Tron A C, Tron Bulut Madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere onu anlatacağım. Sisteme kayıt olabilmek için buraya bir mobile number, login password, security password, davet kodu ve attach kısmındaki burada kodları giriyoruz. Telefon numarası kısmına kendi telefon numaranız, login password kısmına da kendi giriş şifreniz, security password kısmına kendi çekim şifrenizi belirliyorsunuz. Davet kodunu herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Zaten burası benim linkime girdiğinizde dolu olacak. Burayı silip kayıt olmaya çalışırsanız olamazsınız kayıt. Onu da tekrar belirtmiş olayım. Attach kısmına da dediğim gibi buradaki sayı harfleri girip buradaki buraya basmanız gerekiyor. Bu linke de giriş yapabilmek için açıklama kısmı verdiğim linke direkt giriş yapabilirsiniz. Direkt buraya yönlendirecektir. Daha önce kayıt olduğum için tekrar kayıt olmayacağım. Şimdi hemen sisteme girişimi yaptım. Giriş yaptıktan sonra hemen bir yatırım yapacağım. Deposit kısmına geldim. Transfer to Basic Account dedim. Buradaki adresi kopyaladım. Kendi Paribu'ya geldim. T R X çek kısmına bunu yapıştırdım. Çekmek istediğim miktarda kırk nokta iki direkt hepsini atacağım. Tron çek dedim. Şimdi hemen bir telefonuma onay kodu gelecek. Onay kodunu hemen yazayım buraya. Gelirse. Evet, geldi. Hemen yazdım. iki yüz on iki yazdım. Evet. Buradaki çekim talebimizi de aldık. Kodu yazdım. Çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu durduracağım. Buradaki Tronlar sisteme geçtiğinde tekrardan geleceğim. Ardından sizlere zaten sistemi tekrar tekrar tanıtacağım. Ödeme de alacağız. Dostlar yeniden geldim. Şu anda kırk bir nokta iki Tron'luk çekim talebimiz gerçekleşmiş. Sisteme geri geliyorum. Recharge Completed butonuna basıyorum. Ve şu anda sisteme Tronlar geçti. Hemen Withdrawal'a basıp yeni bir çekim yapalım dilerseniz. Burada dilerseniz referanslarınızdan gelen komisyonları Promotion Account kısmından çekebilirsiniz. Dilerseniz Basic Account kısmından da buradaki Tronları çekebilirsiniz. Kendi çekiminizi yapabilirsiniz. Şu anda günlük limitim iki Tron olarak gözüküyor. iki yazdım. Buraya kendi cüzdan adresimi girmem gerekiyor. Hemen buradan Tron'u yazayım buraya. Tron'u kopyalayacağım. T R X yatır kısmından kopyaladım. Buraya kendi cüzdan adresimi yapıştırdım ve dediğim gibi buraya kendi çekeceğimiz miktarı yazıyoruz. Buradaki tüm çekim limitini çekebilirsiniz. Fakat buraya yazarken virgülü attıktan sonra sıfır bir yazabiliriz ama sıfır sıfır bir yazamayız. Virgülden sonra sadece iki tane sayı yazabiliyoruz. iki tane sayı yazabiliyoruz dediğim gibi. Yani burada eğer bu iki sayıda bir şey yazmıyorsa direkt iki yazmanız gerekiyor. Buraya iki sıfır sıfır dört yazamam maalesef. Eğer bunu yazarsam çekim yapamam. O yüzden direkt iki tron yazıyorum. Security Password kısmına da sisteme kayıt olurken oluşturduğum çekim şifremi yazıyorum. Ve sistemden çekimimizi şu anda almış bulunmaktayız. Şimdi ben hemen videoyu durduracağım. Sistemden ödemem geldiğini tekrardan videoyu açacağım dostlar. Dostlar yeniden geldim. Şu anda iki tronluk yatırma işlemimiz onaylandı. Çok kısa bir sürede sistemden ödememizi aldık. Şimdi sizlere tekrardan bir yatırma kısmını bir göstereyim. Deposit kısmına geliyoruz. Transfer to Basic Account kısmına bastığımızda burada bizlere bir yatırma adresi veriyor. Bu yatırma adresine yatırımımızı istediğimiz borsadan yapabiliyoruz. Dilersek burada direkt Q R koduyla da telefondan kopyalama işlemini yapabiliriz buradaki cüzdan adresinin.
Burada zaten söylemiş, minimum beş tronluk bir yatırım yapabiliyoruz. Sisteme beş tron altındaki yatırımlar sisteme geçmiyor ve size iade edilmiyor. Withdrawal kısmında da dilersek referans gelirimizi, dilersek kendi günlük çekimimizi yapabiliyoruz. Her yirmi dört saatte bir çekim yapılıyor. Yani basic kısmından kendi yatırımınızı çekerseniz referans gelirinizi çekemezsiniz. Referans gelirini çekerseniz buradaki kendi gelirinizi çekemezsiniz. Onu da tekrar belirtmiş olayım. Ve ödeme alabilmek için tekrardan belirtiyorum. Buraya kendi çekeceğiniz miktarı yazıyorsunuz. Cüzdan adresiniz, çekim şifreniz, confirm, bu kadar basit. Onun dışında sistemde team kısmında da kendi referanslarınızı görebiliyorsunuz. İşte referanslarınızdan ne kadar gelir elde etmişsiniz, referanslarınız ne kadar yatırım yapmış, hepsini burada teker teker görebiliyorsunuz. İşte burada A kişisinden mesela yetmiş iki kişi gelmiş bana, B kişisinden yirmi üç, şu an üçüncü level'dan kimse gelmemiş. Yani buradaki olayı da anlatayım. Mesela biz A kişisini davet ettik, A kişisi yatırım yaptı. Ondan yüzde on yedilik bir komisyon elde ettik. A kişisi B kişisini davet etti, B kişisi yatırım yaptı. B kişisinden de yüzde sekizlik bir kazanç elde ediyoruz. B kişisi C kişisini davet etti, C kişisi yatırım yaptı. C kişisinden de yüzde beşlik bir kazanç elde ediyoruz dostlar. Buradaki kazanç tablosu da bu şekilde. Onun dışında sistem kapanana kadar sistemden çekim yapabilmemiz için bizlere trading kısmını yapmışlar. Bu trading kısmında her yirmi dört saatte bir kendi yatırım ve referans oranımıza göre bizlere sürekli tron veriyor. Bu tronları kendi hesabımıza bu şekilde bakın çekebiliyoruz. Hepsi şu anda bakın basic account kısmına gelmiş bulunmakta. Bakın buradaki wallet adresindeki tronların hepsi arttı. Burada sürekli bunları toplayarak kendi basic account kısmınızdaki tronları genişletebilirsiniz ve bu sayede dediğim gibi sistem kapanana kadar çekim yapabilirsiniz. Onun dışında kendi yatırımı dışında invest kısmı da var. Burada da direkt paketler mevcut dostlar. Paketlerde on beş günlük yüzde iki nokta iki veren paket var. otuz günlük yüzde iki buçuk veren var. altmış günlük yüzde dört veren var. doksan günlük yüzde beş, yüz seksen günlük yüzde yedi veren paket var. Tabi bunların hepsinin minimum yatırım limitleri de çok yüksek limitler. Bakın mesela şuna tıkladığımda burada bana on bin tron yatırmamı istiyor minimum. Görüyorsunuz. Yani on bin tron yatırdığımda da ben buradan bu bittiğinde, paket bittiğinde elli beş bin tron alıyorum. Bu ayrı bir konu. Fakat dediğim gibi buradaki minimum yatırım tutarları da ona göre değişim gösteriyor. Mine kısmının onun dışında profit list kısmı var. Burada da dediğim gibi sistemden çekim yaptığımızda çekimlerimizi görebiliyoruz. İşte interest reward, kendi trading kısmından aldığımız rewardlar gözüküyor. Ee, kişiler yatırım yaptığında onların da buraya her şeyi düşüyor. Hiçbir sıkıntı olmadan her şeyi buradan takip edebiliyoruz dostlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sisteme kayıt olup incelemek isterseniz sistemin kayıt linki açıklama kısmına mevcut. Oradan girip kendiniz bakabilirsiniz. Ayrıca şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak ve bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü dediğim gibi ben kanalımda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece sistemleri tanıtıyorum. Cloud mining sistemlerini, para kazanabileceğimiz başka sistemleri tanıtıyorum. Ve ödeme aldığımda ödeme kanıtlarını gösteriyorum. Yatırım yaptığımda da yatırımlarımı gösteriyorum. Ben dediğim gibi hiç kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu tekrardan sizlere belirtmek istiyorum. Ayrıca bu tür sistemler her zaman kapanıyor. Bunun bilincinde olun. Ona göre yatırım yapın. Üzüleceğiniz miktarlarda yatırım yapmayın.
Ve kimsenin baskısı altında da bu sistemlere girmeyin. Çünkü dediğim gibi bu sistemler bir gün kapanıyor. Bir saat sonra da kapanabilir, bir gün sonra da kapanabilir, üç yıl sonra da kapanabilir. Bu tamamen sitenin gidişatına göre değişim gösteriyor. Bunu tekrardan sizlere hatırlatmak istiyorum. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu bol kazançlar.